Düz kas hücrelerinde verilen protein çeşitlerinin hangilerinin bulunabileceği istenmektedir. Arkadaşlar, aktin ve miyozin dediğimiz filamentler tüm kas çeşitlerinde, dolayısıyla düz kaslarda da bulunmaktadır. Hemoglobin al yuvarlarda bulunan bir solunum pigmentidir ve oksijen karbondioksit dediğimiz solunum gazlarının taşınması da görevlidir. Hiçbir kas çeşidinde hemoglobin yoktur. Miyoglobin ise arkadaşlar yapısında demir bulunan ve oksijen bağlayıcı özelliği olan bir proteindir. Kalp kasında ve çizgili kaslarda bulunan miyoglobin düz kas hücrelerinde bulunmamaktadır. O halde sorumuzun doğru yanıtı A seçeneği olacaktır. Verilen yorumlardan hangilerinin yapılabileceği istenmektedir. Arkadaşlar, kasın kasılması sırasında kullandığı enerji kaynakları gösterilmiştir. Birinci öncülde oksidatif yolda kullanılan enerji kaynağı besinler, karbonhidratlar, yağlar ve proteinlerdir yorumu yapılabilecek bir yorumdur. Oksidatif yola amino asit, yağ asiti ve glikozun katılabildiği görülmüştür. Glikoz karbonhidrat, amino asit protein, yağ asiti yağ yapı taşıdır. Kasta laktik asit miktarının arttığı durumda glikozun tüketildiği kesin olarak söylenebilir ifadesi de doğru olacaktır. Arkadaşlar, laktik asit eğer artıyor ise bu durumda glikozun laktik asit fermentasyonuna girdiği düşünülmelidir. Laktik asit sadece glikozun fermentasyonuyla oluştuğuna göre bu ürünün oluşması solunum tepkimesine glikozun girdiğini kesin olarak gösterir. Genel kural olarak oksidatif yol aktif iken glikolitik yol inaktiftir yorumu ise yanlıştır. Arkadaşlar, oksidatif yolun aktif olduğu bir zaman diliminde glikolitik yol da aktif olabilmektedir. Kreatin fosfatın enerjisi A D P fosfat eklenerek A T P'ye dönüştürüldükten sonra kullanılabilir yorumu da yapılacaktır arkadaşlar. Kreatin fosfattaki fosfat kopartılır. Kopartılan fosfat A D P'ye eklenir ve A T P üretilir. Ondan sonra arkadaşlar enerji eldesinde kullanılmaktadır. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olacaktır.
Ardışık uyaranların kaslarda güç oluşturması şeklinde meydana gelen ve merdiven etkisi diye tanımlanan olayın grafiği istenmektedir. Arkadaşlar, maça çıkacak olan bir sporcu maçtan önce ısınma hareketleri yapması tavsiye edilmektedir. Isınma hareketleri sırasında arkadaşlar kaslarını kullanan bir bireyde kaslarda kasılabilme gerçekleşsin diye sarkoplazmik retikulumdaki kalsiyumlar aktin miyozin arasına gönderilir. Ancak kalsiyumlar gevşeme sürecinde sarkoplazmik retikuluma geri dönecekken bu bireylerde arkadaşlar kalsiyumların hepsi geri dönmemektedir. Bu durumda her kasılmada daha fazla kas birimi kasılmaktadır şeklinde yorumlanabilir. O halde merdiven etkisi dediğimiz bu durumda arkadaşlar her kasılmada daha fazla kas birimi kasılıyor ise kasılma miktarının zaman içerisinde artması ve bir merdiven etkisi göstermesi gerekir. Buna göre arkadaşlar seçeneklere baktığımızda A seçeneğinde birinci uyarıda, ikinci uyarıda biraz daha fazla, üçüncü uyarıda biraz daha fazla olacak şekilde bir grafiğin oluşması beklenmektedir. Sorumuzun doğru yanıtı A seçeneği olacaktır. Düz kasların verilen özelliklerden hangisine sahip olmadığı istenmektedir. Arkadaşlar düz kaslar iç organların yapısında bulunmaktadır. Mekik şeklindeki hücrelerden oluşmuştur. Bu hücreler tek çekirdekli olup aktin ve miyozin filamentler hücre boyunca düzenli olarak sıralanmadığından düz kaslarda bantlaşma görülmemektedir. Bu nedenle bu hücrelerden oluşan kaslar düz kas olarak tanımlanmaktadır. Düz kasların arkadaşlar kasılıp gevşemesi otonom sinir sistemi tarafından düzenlenir ve bu kaslar istemsiz hareket etmektedir. Buna göre hücreler mekik şeklinde bir yapıya sahiptir ifadesi doğru olacaktır arkadaşlar. Mekik şeklindeki hücreyi bu şekilde düşünmemiz mümkündür. Çalışmasını otonom sinirler kontrol etmekte ve iç organların yapısında bulunmaktadır. Ancak dördüncü öncülde verilen aktin ve miyozin içermediğinden çizgili yapı göstermez açıklaması yanlış olacaktır. Aktin ve miyozin içermektedir. Ancak bunlar düzenli olarak sıralanmadığı için arkadaşlar düz kas olarak tanımlanmakta ve enine bantlı yapı bulundurmamaktadır. Sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği olmalıdır.
Grafikteki zaman aralıklarında gerçekleşen olaylarla ilgili hangi ifadelerin söylenebileceği istenmektedir. Arkadaşlar şekilde bir kas sarsısı ve kasın kasılma evreleri gösterilmiştir. A ve B arası uyarının verildiği an ile kasılmanın başlamasına kadar geçen süre. B ve C arası kasılma evresi, C ve D arası ise gevşeme evresidir. Buna göre A B aralığında zardan hücre içine doğru sodyum girişi olmuştur ifadesi söylenebilecek bir ifadedir. Arkadaşlar uyarı verildikten sonra asetilkolin salgılanır. Asetilkolin motor uç plaklarda kas hücresi zarındaki sodyum kanallarının açılmasına ve kasın depolarizasyonuna neden olacaktır. Bu durumda sodyumun kas hücresine geçmesi gerekir. B C aralığının sonunda sarkomere ait iki Z çizgisi miyozin ipliklerinin uçlarına dayanır ifadesi de doğru olacaktır. B C arası arkadaşlar kasılma evresidir. Kasılma evresinde Z çizgileri birbirine yaklaşır, sarkomerin boyu kısalır. Dolayısıyla Z çizgisi birbirine yaklaştığı için miyozin ipliklerinin uçlarına kadar dayanacaktır. A'dan önce ve D'den sonra kas tonus durumundadır ifadesi doğrudur. Arkadaşlar çizgili kaslar gevşek durumda bile bir miktar kasılıdır. Bu duruma kas tonusu denir arkadaşlar. A'dan önce ve B'den sonra kas gevşek halde bulunduğuna göre tonus halini korumalıdır. C D aralığında aktin üzerindeki protein kompleksi aktifleşerek miyozinin aktine bağlanma bölgesinin kapanmasına neden olur ifadesi doğrudur. Arkadaşlar C D arası gevşeme evresidir. Kaslar kasılacağı zaman arkadaşlar aktin miyozine bağlanma bölgesi açılırken gevşeme sırasında bu protein kompleksinin aktifleşmesiyle bu bölge kapanmaktadır. O halde sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olmalıdır. Kasılmakta olan bir kas telinde verilen kimyasal süreçlerden hangisinin gerçekleşmeyeceği istenmektedir. Arkadaşlar kasların kasılması sürecinde enerji ihtiyacı değişik yollarla karşılanabilmektedir. İlk etapta A T P'nin ve kreatin fosfatın parçalanmasıyla oluşan enerjiler kullanılır. Sonraki süreçte glikojenin hidrolizi sonucunda oluşan glikoz, oksijeni solunuma ve oksijen iletimi oksijen tüketimine yetmiyorsa laktik asit fermentasyonuna sokulacaktır. Buna göre kasılma sürecinde glikojen glikoza hidroliz edilebilir. A T P hidroliz edilebilir. Oksijenli solunum yapılabilir. Laktik asit fermentasyonu yapılabilir. Ancak kreatin artı A T P eşittir kreatin fosfat tepkimesi arkadaşlar kasılmada değil, dinlenme evresinde yapılmaktadır. Kasılma sürecinde tam tersi kreatin fosfat, kreatin ve A T P'ye dönüşür. Sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği olmalıdır. Hastalığın görüldüğü bireylerle ilgili hangi yorumların yapılabileceği istenmektedir. Arkadaşlar, hastalığın otoimmün bir hastalık olduğu ve bu hastalığa sahip bireylerde iskelet kası hücrelerindeki asetilkolin reseptörlerine karşı antikor üretilerek bağışıklık sisteminin bu reseptörleri tahrip etmesine bağlı olarak zamanla reseptör miktarında bir azalma olduğu ifade edilmiştir. Buna göre motor nöronlar ile kas hücreleri arasındaki sinaptik geçişler azalır yorumu yapılabilir. Arkadaşlar, motor nöron ile kas hücreleri arasında motor uç plak denilen bağlantı noktaları vardır. Bir otoimmün hastalık olduğu için bu bireylerde antikorlar asetilkolin reseptörlerini tahrip edeceği için zaman içerisinde arkadaşlar bu reseptörlerin miktarı azalacaktır. Dolayısıyla reseptör miktarının azalması asetilkolinin algılanmasını, dolayısıyla sinaptik geçişi azaltacaktır. Kas hücrelerinin uyarım eşiği düşer ifadesi ise yanlıştır arkadaşlar. Bu durumda reseptörlerin miktarı azalmakta, asetilkolin salgılansa da daha az etkili olmaktadır. Ancak kas hücresinin uyarı eşik değeri değişmeyecektir. Tedavi edilmemesi durumunda felce neden olabilir yorumu da doğru olacaktır arkadaşlar. Eğer tedavi edilmemesi durumunda kas hücrelerine yeteri kadar uyarı gelemeyeceği için arkadaşlar bu durumda harekette sorunlar, dolayısıyla felç oluşabilir. Nöronların uyarılmasıyla asetilkolin üretiminin artırılması hastalık belirtilerinin hafiflenmesinde etkili olabilir yorumu da doğrudur. Arkadaşlar, daha fazla asetilkolin salgılayan nöronlarda arkadaşlar iletimde, yani reseptörün algılamama ile karşılaşılabilecek sorunlarını giderilmeye çalışılabilir. Bu durumda sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olacaktır. Düz kaslar verilen özelliklerden hangilerine sahip olmaları yönüyle çizgili kaslara göre daha yavaş ve ritmik olarak kasılacağı istenmektedir. Arkadaşlar, düz kaslarda istemsiz olarak çalışan ve mekik şeklindeki bu kaslar arkadaşlar uyarı otonom sinirlerle getirilmektedir. Ancak çizgili kaslardan farklı olarak arkadaşlar düz kaslarda otonom sinirlerin getirmiş olduğu uyarı tüm kas hücresine iletilmemektedir. Burada bir kasa gelen uyarı kasın kasılmasından sonra diğer kaslara aktarılmaktadır. Bu durumda biraz daha yavaş ve ritmik kasılmayı doğurur. Halbuki çizgili kaslara baktığımızda silindirik şeklindeki arkadaşlar çizgili kaslarda her bir kas teline bir motor uç plak bağlantısı yapıldığı görülmektedir. Bu nedenle hücrelerin sadece bir kısmının sinir hücresiyle bağlantılı olması düz kaslardaki arkadaşlar yavaş ve ritmik kasılmanın bir nedeni olabilir. Kasılmayı kalsiyum iyonlarının başlatması çizgili kaslarda da söz konusudur. Hücreler arası disklerle hücre zarlarının birbirine bağlanmış olması arkadaşlar kalp kasına ait bir özelliktir. Düz kasta yoktur. Aynı şekilde düz kaslarda çok sayıda miyoglobin bulunmamaktadır. O halde sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olacaktır.